Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için herkesin çok sevdiğini düşündüğüm elmalı kurabiye tarifim var. Elmalı kurabiye tarifini farklı bir şekilde yapmak isterseniz bu tarifle deneyebilirsiniz. Fazla vakit harcamadan hemen tarifime başlayalım. Öncelikle 125 gram oda sıcaklığında beklettiğimiz yumuşayan tereyağımızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. Yarım su bardağı yoğurdumuzu ekleyelim. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 4,5 su bardağı unumuzu ekleyelim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Unumuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda 4,5 su bardağı un ekledim. Ele yapışmayan yumuşacık bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Bu kurabiye hamurumuzun içerisinde yumurta veya toz şekeri yok. Benim en sevilen elmalı kurabiye tarifimdir. Senelerdir yaptığım elmalı kurabiye tarifimdir. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Malzemeniz hiçbir şekilde israf olmayacaktır. Bir çay kaşığı dolusu karbonat ekliyorum ve tüm malzemelerimi güzelce yoğuruyorum. Şimdi hamurumuzun 1/4'ünü ayıralım. Çok olan kısmını elmalı kurabiyemizin alt zemini için kullanacağız. Az olan kısmını ise üzerini rendelemek için kurabiye hamurumuzu kullanacağız. Az olan kısmını derin dondurucuda donduralım. Diğer çok olan kısmını ise buzdolabında 1 saat kadar dinlendirelim. Buzdolabında kurabiye harcımız dinlenirken hemen elmalı iç harcımızı yapabiliriz. 5 adet rendelemiş olduğum elmaları uygun bir tavamın içerisine alıyorum. 1 su bardağı hafif iri çekilmiş cevizimi ekliyorum. Dilerseniz ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı dolusu tarçınımı ekliyorum. Bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. 6 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Ocağımızı açıp orta ateşte elmalı iç harcımızı pişirelim. Elmaları çok fazla eritmeden hafif suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Buzdolabında dinlendirdiğim kurabiye hamurumu yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve üzerine tekrardan bir yağlı kağıt ekleyip merdane yardımıyla 1 santim kalınlığında hamurumu açıyorum.
Kurabiye hamurumun üzerindeki yağlı kağıdı açıyorum. Bir su bardağının ağız kısmıyla kurabiye hamurumun üzerinde yuvarlak şekiller verip kesiyorum. Kullanmış olduğum su bardağı klasik 200 mililitrelik su bardağıdır. Dilerseniz daha küçük boyutlarda da çay bardağının ağız kısmıyla da yapabilirsiniz. Veya daha büyük yapmak isterseniz büyük fincan kahvelerinin ağız kısmıyla da yuvarlak şeklini verebilirsiniz. Kurabiye hamurumun kenarlarında kalan parçaları bir kenara alıyorum ve yuvarlak şekildeki kurabiyelerimi yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. Bu malzeme ölçülerinden toplamda 45 adet elmalı kurabiye elde ettim. Yuvarlak şekil verdiğim kurabiye hamurlarımı yağlı kağıdın üzerine serdikten sonra elmalı iç harcımı bir yemek kaşığı yardımıyla üzerine alıyorum. Bu aşamada çok elmalı seviyorsanız eğer elma kısmını fazla koyabilirsiniz. Ben tam bir yemek kaşığı ekledim, yeterli oldu. Elmalı iç harcımı kurabiye hamurlarımın üzerine koyduktan sonra derin dondurucuda dinlendirdiğim kurabiye hamurumu rendeledim. Rendeledikten sonra bir kaşık yardımıyla kurabiye hamurlarımın üzerine ekliyorum. Elmaların üzerini tamamen kapatacak şekilde rendelenmiş kurabiye hamurumuzu ekleyelim. Kurabiyelerim hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırın ayarımda kurabiyelerimin üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Ben biraz daha gevrek ve kavruk sevdiğim için biraz daha fırında fazlaca tutuyorum. Toplamda 15 ila 20 dakika aralığında pişirmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz fırından çıktı. Kıyır kıyır çok lezzetli elmalı kurabiyeler oldu. Uzun süre bayatlamayan, kıyırlığını kaybetmeyen ve ağızda dağılan en lezzetli elmalı kurabiye tarifidir. Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine pudra şekeri serpelim ve servise hazır edelim. Kurabiyelerimi sunum tabağına aldım. Şimdi sizler için yakından kıvamını ve kıyırlığını göstermek istiyorum. Sizler kurabiyenin iç dokusunu, kıvamını izlerken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız.
Anında yepyeni tariflerimden haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olacağım. Şimdiden hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yakından gördüğünüz gibi kıvamı da iç dokusu da muhteşem oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız böylelikle tarifimi hiç denememiş olan kıymetli takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.